Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Anlık doğaçlama bir video çekeceğiz. Normalde bu videoyu TikTok'ta canlı yayına gösterecektim. Sonra dedim ki kardeşim YouTube'da kitlemiz yıllardır beraberiz. Bu özel anı ilk onlar görsün. İlk defa bakın ilk defa Rambo ile yavruları buluşturacağız. Umarım saldırmaz. Sence saldırır mı Melih? Bence saldırmaz, tamam mı? Ben öyle düşünüyorum. Lucky'den biraz korkuyorum. Hatta yok lan, Lucky zaten her zaman beraber. Niye korkuyorum ki? Niye öyle bir korku geldi bana? <laughs> Her zaman çıkıyor zaten onlarla beraber. Şimdi arkadaşlar salıyoruz. Bir tane kemik vardı. Kemik üstüne çok kavga ediyorlardı. Kemiği kaldırdım arkadaşlar. Kemiği kaldırdım ki Rambo yavrulara saldırma sebebi olmasın. Şimdi Bismillah diyelim ve yavrularla Rambo'yu buluşturalım. Biliyorsunuz bıdık bizim için çok değerli. İnşallah sıkıntı olmaz. Şu an hava karanlık ama böyle projektörümüz var arkadaşlar. Bak şimdi bak. Nasıl? Lan bozuldu mu, ne oldu? Bu da mı bozuldu yoksa? <laughs> Arkadaşlar çok iyi aydınlatıyorum. Aha. Vallahi gidiyor.
Abi maşallah dediğimiz üç gün yaşıyor ya.
Oğlum ne oluyor lan arkadaşlar? Bu aralar teknolojik her şeyimiz bozuluyor. Bak gel göstereyim bak. Rita'nın yuvasındaki kablo koptu. Rita kopardı. Bütün elektrik gitti arkadaşlar. O da yetmezmiş gibi gel bir daha göstereyim kardeş. Kuyumuz bozuldu arkadaşlar. Kuyumuza nazar değdi maalesef. Kuyu da ayvayı yedi. Şimdi onu yaptıracağız. Ama sorun nerede bilmiyoruz. Acaba nerede çıkacak? İnşallah altta borusu falan patlamamıştır arkadaşlar. Öyle bir şey olmuşsa var ya, bittik yani, gerçekten mahvolduk. Bugün yumurtalarımızı da topladık. beş tane yumurta komşumuza verdik. Bu bizim cüce tavuklar var ya, ondan verdik arkadaşlar. Kurka yatıracak. Bir tane civciv alacağız oradan. Şöyle dört tane kendimize yumurta topladık arkadaşlar büyük tavuklarımızdan. Şimdi ya şu beni korkuttu ya. Şunu tamir edelim arkadaşlar. Birazdan devam ederiz. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi ışığımız bozuldu mu? Ne oldu lan? Allah Allah.
Aa.
Şöyle bir tut bakayım. Maalesef elektrik gidip gelmiş gibi olur, gidip gelmiş gibi olursa idare edin. Işığımıza nazar değdi arkadaşlar. Neyse kardeş, bu videoyu yapacağız inşallah. Evet şimdi anahtarımız yanımızda arkadaşlar. Ve heyecanlı bir şekilde hayır Rita, hayır Rita. Geçiyoruz, gel. Gel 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 gel. Gel Rita gel. Arkadaşlar bu arada Rita'yı verecek misin diyenler var. Rambo adamı rahat bırak, ışığımız bozuk zaten. Oğlum bu aralar gel Rambo gel. Gel oğlum. Gel. Işık komple gidiyor. Arkadaşlar şimdi Rita'yı verecek misin diyenler var. Çünkü ben vereceğimi söyledim. Ya çok inanın var ya, çok yaramaz. Aha bu da öyle. Gel Rambo gel. Rambo gel. Gel.
Rita çok yaramazlık yapıyor. Yani bazı anlar geliyor, hemen vermek istiyorum. Şu anı da vermek istiyorum gerçekten. Ki verirsem Rif K dokuz Muhammed abiye vereceğim. Ama bir yandan da gönlüm el vermiyor. Ulan diyorum bu kadar zaman beraber geçirdik. Şu karakterini biraz düzelt de seni geri oraya bırakmak zorunda kalmayayım diyorum. Sorunu şu arkadaşlar. Zıplıyor, hopluyor, ısırıyor insanları. Bizleri ısırıyor. Bütün her şeye zarar veriyor. Her şeyi parçalıyor. Yani kendi yuvasındaki ışık sistemini bile parçaladı. E bu da bizi doğal olarak üzüyor yani. Düşünsenize buraya geliyorsunuz. Hani rutin işlerinizin dışında hep bir işler çıkıyor. O da bizi yıpratıyor gerçekten. Evet. Şimdi salıyorum arkadaşlar. Rambo çok uysal bir köpek. Hiçbir köpekle bugüne kadar kavga etmiş değil. Yavrulara da bir şey yapmayacağına inanıyorum. Yine de tedbirli olacağız. Haydi bismillah arkadaşlar. Hazır mısın Melih? Bak bak bak. Aferin lan Rambo sana. Bak bak bak. Bıdığa bak, bıdığa bak. Hayır bıdık, hayır bıdık, hayır bıdık.
Askerlik arkadaşı gibi davranıyor.
He.
<laughs>
Bıdık bıdık. Hayır Rita bak. Ha böyle yapıyor arkadaşlar. Rita bak. Bıdık sakin ol, ısırma oğlum. Isırma kızım. Isırma, ısırma, ısırma. Ya bunlar var ya analarına çekmiş. Arkadaşlar. Bu bıdık. Gel bir gel gel. Şu renklerin güzelliğini görüyor musun? Bak, kamerada belli ediyor mu?
Aynen.
Farklı renkleri var arkadaşlar.
Hı hı.
Kulakları dikleşiyor. Bu arada gri'nin kulakları dikleşmiyor maalesef. Büyük ihtimalle kulakları dikleşmeyecek arkadaşlar e, gri rengin. Yani bıdınki dikleşir muhtemelen. Şöyle bir bir ay sonra, bir buçuk ay sonra kulakları tam dik olmuş olur diye düşünüyorum. Niye bak niye? Bıdık enerjin var ya tavan senin ya. Rambo hiçbir şey yapmadı lan. Umurunda bile olmadı. <laughs> Lan Rambo. Rambo gel buraya gel. Gel bir ön tarafa gidelim. Rambo da gelsin. Bıdık dur, bıdık dur. Bak bıdık dur. Bak. Bıdık nasıl kaçıyor gördün mü? Bak bak bak. Ay, ay, isırma. Ana Rambo'ya bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bıdık Rambo'yu dövecek gibi. Bak Rambo'ya bak Rambo'ya. Lan bıdık.
<laughs>
Gördün mü Rambo'yu? <laughs> Bıdık'ın da derdi benimle anasını.
Oynuyor ha Rambo.
Lan bırak lan beni.
Rambo'ya bak. <laughs>
Bıdık bana gelmek istiyor. Rambo da önde geçiyor sürekli. Bak Rambo liderlik yapmak istiyor. Bıdık'ın da derdi ben. Oğlum bırak la beni. Bak bak. Arkadaşlar siz köpeksiniz ya, hani birbirinizle oynayın. Benimle niye oynuyorsunuz? Bak Bıdık'a bak.
Bak Rambo biraz dik durdu ona karşı. Beden diliyle kardeş, tamam mı? Ondan büyük olduğunu, şımarıklık yapmamasını söylüyor. Bak istersen. Bak. Bak. Bak ezdi hayvanı. Fark ettin mi? Bıdığa karşı yapıyor onun niyesi.
Rita gibi ya bıdık da.
Aa, bak, bak. Aferin Rambo'ya. Aferin sana.
<laughs> Baba.
Bak, bak. Rambo çok akıllı arkadaşlar. Carlos'u bilmiyorum bak. Carlos'un karakterine güvenemiyorum arkadaşlar. Carlos ne yapar sence?
Abi onu bilmiyorum ya.
Ben ona güvenmiyorum. Onu gündüz bir günde yapmamız lazım.
Ben de güvenmiyorum.
Hatta isterseniz eğer bu videoya güzel beğeni atın. Carlos'la da karşılaştıralım arkadaşlar. Rambo onunla uğraşmayı daha çok sevdi ha sanki. Niye acaba? Ya bu da var ya bu. Gel lan buraya. Gel gel. Aa, hoppala. Arkadaşlar şuna baksanıza. Maşallah maşallah. Yani bu nasıl bir şey ya? Aferin sana kızım. Bu arada yavru köpeklerin ensesinden tutmak, doğru yerden tutmak onlara zarar vermiyor. Normalde arkadaşlar bu yani bir nevi hayvanları tutmak için gerçek bir nokta. Yavrular için konuşuyorum bu arada. Büyükler öyle tutamazsınız tabi. Annesi bak oradan izliyor bak. Çocuklarını izliyor. Kesin içinden diyor ki ne? Rambo senin beyninin etini yesin bunlar biraz. <laughs> Şuna bak lan. Rambo sevdi mi acaba? Dalga mı geçiyor yoksa? <laughs> Bak. Oğlum.
O niye öyle bir şey yaptı?
Abi sorunlu ya. Vallahi bu Rita var ya garip bir çocuk arkadaşlar. Rambo'ya bak Rambo. <laughs> Aferin sana Rambo.
Yok kuyruğu çok güzel salıyor baksana.
Vallahi kanka şimdi Rambo'ya güveniyoruz ama belli de olmaz.
Aynen öyle.
Her akıllının altına bir deli yatar yani. <laughs> Ama şu anlık bir sorun yok arkadaşlar. Lucky nerede? Lucky de orada. Bak. Ne yiyor lan o? Melih?
Top mu gemiriyor, ne yapıyor?
Ne bileyim oğlum. Lucky o ne? Lucky o ne lan? Oğlum o ne?
Baba bak nasıl kızıyor.
Bak bak. Hayır Lucky.
Şey gibi abi, aslan bir tane yem bulmuş. Bu sırtlanlar da etrafına dolaşıyor.
Değil mi? Oğlum o yem mi top mu? Bak bak bak. Hayır Lucky. Lucky bir defa yavruları dövmüştü arkadaşlar. Ben kızmıştım o zaman. O günden beri yavrulara kesinlikle saldırmıyor, uyarıyor sadece. Bir de üstüne saldırıyormuş. <laughs> Bak gördün mü? Hırlıyor, bir şey demiyor ama. Rita, Rita yapma Rita.
Ama şu Rambo'ya bak ya. Ya işte bak medeniyet ya. Akıllı bir hayvanın hali başka oluyor arkadaşlar.
Bu Rita.
Aha bu Rita'nın aynısı. Birinden muzdariptim. Bu gri rengi kendime ayırdım. Rita'nın fotokopisi çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim ya.
Rita diyor beni yollasan bile diyor. <laughs> Şeyim var benim.
Değil mi?
Arada var.
Bak bu, bu akıllı arkadaşlar. Bıdık. Bıdı inanın yani şöyle söyleyeyim. Bendeki yeri Bade nasılsa bıdık o. Şimdi Bade'nin yeri dolmaz ama Bade'nin duygusunu bana en çok hissettiren de bu oldu. Sence, sen gerçi Bade'yi görmedin ki. Değil mi?
Aynen.
Bade çok merhametliydi. Bu çok uysal arkadaşlar, çok akıllı ama şöyle bir sorunu var. Dışarı saldığımda kardeşi gri renk olan var ya, Maya. Onun adını Maya koyduk bu arada. Maya tavuklara saldırırsa o da gaza geliyor. Yakalayamıyor tabii ki ayağı böyle olduğu için. Ama o da saldırıyor yani. Biraz daha büyüsün, havalar ısınsın. Ona dışarıda bir kulübe ayarlayacağım arkadaşlar. Tavuklarla beraber yaşasın. yaşasın. Zaten yakalayamıyor ayağı olmadığı için. Ama Rambo sevdi. Rambo. Bu arada arkadaşlar bak gördün mü? Ağaçlarımızın tomurcukları çıkmış. Yakında inşallah çiçek açacak arkadaşlar. Ya bu ışık niye böyle bozuldu ya? <laughs>
<laughs> Bak gidip geliyor.
Arkadaşlar maalesef en iyisini almıştık. Bir sene olmadı herhalde. Bir sene anca dayandı. Bozuldu. Neyse garantisi varsa garantiye veririz bunu ya.
Niye böyle oldu ya?
Ya her şeye nazar değiyor bu aralar. Niye böyle kardeş ya? Arkadaşlar yani bak çok güzel görünmüyor mu? He?
Aynen. Şu an çok güzel gözüküyor maşallah.
Maşallah oğlum. Şimdi sabahleyin de bu kurumasın. <laughs> Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor.
<laughs>
İyi anlaştılar. Artık bunları hep beraber salabiliriz. Şimdi ben normalde kavga etmesinler diye ayrı ayrı zaman dilimlerine salıyordum. İşte Rambo'yu bir saat sonra çıkartıyordum. Bunlar işte bir saat kendileri geziyordu. Ama şu an böyle anlaşmaları ne demek biliyor musun Melih?
Zaman tasarrufu.
Artı bir saat.
<laughs>
Artı bir saat kârdayım arkadaşlar. Çünkü neden? Yavrular bir saat gezmelerini bekliyordum. Sonra bir de Rambo Reis çıkartıyordum. Ama şu an kafamız rahat. Mis gibi. Rambo Reis aferin sana. Aferin, aferin, aferin oğlum. Ne göstereyim?
Bıdık da o Rambo'yu çok seviyor ha. Baksana gelip gidip onun yanına yan yanaşıyor.
Bıdık mı? Bıdık aslında oynamayı çok seviyor. Acaba Bıdık'ın ayağı olsaydı nasıl olurdu?
He ya.
Çok merak ediyorum ya. Daha fazla mı enerjik olurdu? Bıdık gel. Gel gel gel. Eşşoğlu eşek seni. Eşşoğlu eşek seni. Eşşoğlu eşek seni.
Bak bak Rita. Beni sev beni sev diye atlıyor.
Gri olan mı?
<laughs> He.
Ya ona gri diyorum hep ya. Maya. Gri mi diyelim buna acaba? <laughs> Bıdık. Bıdık ismini öğrendi arkadaşlar. Bıdık. Bıdık otur bir. Bekle.
Bak bak bak. Bıdık dur dur. Dur Rambo iki dakika dur, şu bıdığı sevelim. Bak şimdi bak bak. O bu gördün mü? <laughs> Bak bak Rita gene dövdü arkadaşlar. Ya yabancı adam dövmüyor. Kendi çocuğunu dövüyor ya. Nasıl bir insan bu ya? Bak. Bak. Şimdi bazen diyorlar ya arkadaşlar. Niye yavruları sahiplendiriyorsun? Arkadaşlar zaten annesi bile istemiyor. Ben nasıl burada bakayım yani? Annesi bile diyor gitsinler artık diye. Bir de geçen gün şimdi bunlar bunda su içiyor, tamam mı? Garip bir şey oldu. Çok şaşırdım.
<laughs> Ben de vardım onda.
Sen de vardın.
<laughs>
Çok garip bir şey oldu. Dünyada böyle bir şey acaba var mı bilmiyorum. Nasıl olmuş anlatayım. Şunlar suyunu içsin arkadaşlar.
Bir ara çekeyim diye düşündüm. Dedim sonra öyle bir şey olamaz dedim. Boş ver.
Değil mi?
<laughs>
Dur suyunu içsinler arkadaşlar. Bu arada bu temiz su, yağmur suyu. Şöyle bunu boşaltalım. Bak şimdi bu bu arkadaşlar şurada duruyor, tamam mı? Şurada duruyor. Bu şekilde. Herhalde öyle tahmin ediyoruz. Tavuk gelmiş. Tamam mı? Tavuk gelmiş. Artık nasıl olduysa burada bir yere basmış. Bu böyle tavuğun üstüne düşmüş arkadaşlar. Bak. İşin olayına bakın. Muhtemelen iki günde böyle kaldı. Ha biz de nereden bilelim altında tavuk var? Hani işimize yaramıyor. Ortada duruyor zaten. Allah Allah, çok garip bir şekilde arkadaşlar. Anlatınca da inanasım gelmiyor. Lan ben de tavuklar yeni geldiği için hangisi eksik bilmiyorum açıkçası. Bir gün böyle bu saatlerde yine akşam Melih de burada arkadaşlar, tamam mı? Lucky baktım bunu kokluyor böyle. Bunu kokluyor. Böyle buradan işte altından çeviremediği için bunu böyle sürüklüyor. Sağa sola sürüklemeye başladı. En son buraya geldi. Lan bunu sürükledi, bu tarafa doğru getirdi. Bir tavuk sesi geldi, değil mi? Hatta ben dedim ki ulan Lucky dedim acaba bir şey mi kokusunu aldı şeyin altından, acaba fare falan mı girdi diye düşündüm. Tavuk sesi de üstüne geldi. Garip bir şey olduğunu anladık yani. Kardeş bir geldik ki bunu bir kaldırdık, altında siyah tavuk var. Ve hayvanın karnı aç. Günlerdir o şekilde altında beklemiş. Ama bunun altına nasıl gelmiş, nasıl olmuş bilmiyorum. Güvenlik kameralarımız var ama bakmadık arkadaşlar içinde açıkçası. Yani o anlık çok merak etmedik. Dedik hani iki gündür olduysa yani ta o kaydı bulmak da biraz zahmetli olurdu. Ulan çok garip ya. Nasıl olabilir sence? Bak bu böyle duruyor. Böyle duruyor kardeş. Hani ben tavuğum diyelim, tamam mı? Geldim buraya geldim. Buraya bastım. Yani nasıl olacak ki bu böyle tepeme düşecek?
Bir de içinde su vardı onun.
Su da vardı içinde yani. Acaba yani bilmiyorum ki. Allah Allah, çok garip lan. Böyle şeyler de oluyor bağ evinde arkadaşlar. Maalesef yani.
Paranormal olaylar. <laughs>
Evet şimdi şu yavrucakların arkadaşlar. Bir de onların da kapısı kapanmış üstlerine. <laughs> Geldik ki içeride kalmışlar. Şimdi o kapıların önüne taş koyuyorum ben. Ama büyük ihtimalle annesi veya kendileri o taşı oradan kaydırmış. Rüzgardan kapı kapanmış maalesef. Şimdi onların yemeklerini verelim. Daha sonra Carlos çıkartalım. Rambo'yu da o vakit mahalleye salalım. Hatta şimdi salalım, gel.
Rambo mahallede geziyor arkadaşlar. Hiçbir yere gitmiyor. Tamam mı? O konuda çok akıllı gerçekten. Hiçbir Allah'ın kuluna zarar vermiyor. O ciddi söylüyorum bunu. Hatta bazen burada kavga oluyor köpekler, tamam mı? İnanın arkadaşlar, bak doğru söylediğimi teyit ediyorlar. Kavgaya hiç katılmıyor. Yani o kadar uysal ki vallahi ben böyle bir köpek görmedim. Rambo koş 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 koş. Rambo çık çık çık. Bıdık sen nereye? Bıdığın aşıları bitmediği için, bir de bunun aşıları bitmediği için bunları sokağa salmıyorum arkadaşlar. Aşıları bitsin, yavaş yavaş salarım bunları da. Ya bıdığa bak hele ya. Bu arada protez ayak yap diyenler var da gerek var mı?
Yok bence.
Yok arkadaşlar, yani zaten zımba gibi. Bıdık gel. Gel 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 gel. Bak şimdi bak. Bildiğin sağlam geliyor yani. Aferin sana Bıdık. Aferin oğlum. Sana oğlum diyorum da sen kızsın yani, öyle anla, tamam mı? Aha bak. Aha Rita geldi.
Ha, Rita. <laughs> Rita.
Rita geldi. <laughs> Rita, Maya gel, Maya. Maya. Aferin sana. Aferin. <laughs> Arkadaşlar bunları şimdi kan hattında Rita var. Bunların içinde damarlarına Rita dolaşıyor. O yüzden normal böyle yapmaları. Az önce evden getirdim, yemeği yediler. Bayağı bir karınları doymuş. Biraz da mama vereceğiz şimdi. Evet, şimdi ben şunlara biraz mama alıp geliyorum. Bıdık, burası sana emanet dostum, tamam mı? Gel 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 gel. Bücürler, ilk başta burada yiyin biraz. Arkadaşlar şimdi burada yiyorlar mesela. Ben her çıkarımda ekstra buradan veriyorum. Burada verdikten sonra hemen hemen bir kova, yani beş kiloda mama kaplarına koyuyorum. Üçü birden yiyorlar zaten. Sularını da günlük tazeliyoruz. Çünkü bazen gelemediğim günlerde verdiğim mama bunlara iki gün çok rahat yetiyor. İki gün derken yani bir gün geliyorum mesela, sabahına gelemiyorum. Diğer gün gelmiş oluyorum. Ama bol bol yedikleri için çok şükür sağlıkları, fizikleri. Baksana şuna. Zımba gibiler. Bıdı, bıdığın bacağının eksik olmasının tek dezavantajı bazen o tarafa dengesi kaybolursa düşüyor arkadaşlar. Bir de çabuk yoruluyor. Çünkü o bacağın olmaması diğer bacaklarına fazla yük bindiriyor arkadaşlar. Böyle bir dezavantajı var. Onun dışında Allah'a şükür yaşamsal olarak bir sorun yaşatmıyor kendisine. Mesela sonradan böyle olmuş olsaydı o zaman ayak yaptırmak zorundaydı.
Daha kötü olurdu.
Çok kötü olurdu ya. Ama keşke yani bir ayak gitti değil mi? Onun hani seçeneği olsaydı arka ayağı feda ederdik. Arka ayak daha iyi olurdu.
Aynen öyle.
Çünkü aynen.
Tekerlekli bir şey yapardık.
Yo, tekerleğe gerek yoktu. O zaman dengesini daha iyi koruyabilirdi. Ama ön bacak olunca hani böyle öne doğru dengesini kaybediyor ya. Ama onda denge zaten bütün yük ön tarafa bindiği için şu an dezavantajlı. Diğer türlü daha kolay olurdu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da Allah'ın ona verdiği bir kader.
Bıdık kol çalışıyor abi.
He? Lan lan lan. Şu işte bak.
Ha, Rita. <laughs>
Rita, küçük Rita, küçük Rita. Küçük bıdık. Bıdık, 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 bıdık. <laughs> Maya gel. Bu arada Maya ismi Melihgil'in mahallesindeki sokak köpeğinin de ismi Maya arkadaşlar. Çok da tatlı bir köpek ama gerçekten çok tatlı. Bıdık yedin mi? Hele gel gel. Hele gel gel. Eşek sıpası gel. Eşek sıpası. Maya. Maya gel. Gel. Maya gel. Aferin sana Maya. Aferin kızım. Evet şimdi arkadaşlar ben şunların mamalarını vereyim. Sularını tazeleyeyim. Bunları içeri koyalım. Carlos çıkardığımda devam edelim. Ve daha sonra videomuzu finishleyelim. Evet arkadaşlar. Rambo ne yapıyor derseniz, Rambo'yu saldığımda böyle geziyor arkadaşlar. Bak gidiyor gene. İçeri girmek istemiyor. Şimdi burada gezsin. Ben Carlos'u alacağım. Max de burada arkadaşlar. Barut, neden öfkelendin dostum? Hadi Lucky, Rita içeri. Şimdi sıra Carlos'u salmakta arkadaşlar. Bir de Carlos'un yerini temizleyelim kardeş.
Şimdi ben aklım oldu mu?
Melih yüzüne yüzüne nur geldi lan Melih. Hayır hayır hayır. Şşş. Melih telefon düşecek.
He he, ondan korkuyorum ben de.
Evet arkadaşlar bakalım Carlos bugün bayağı bir dışkı yapmış mı yapmamış mı hep beraber görelim. Arkadaşlar şimdi keşke mesela burada yaşasam. Burada yaşasaydım eğer şöyle bir değişiklik olacaktı. Bunlara mama vermezdim de ev yemeği verirdim. Ev yemeğiyle beslerseniz tabii ki daha iyi. Ne verdiğinizi biliyorsunuz, ne yediklerini biliyorsunuz. Ama mama tamam kaliteli ama çok dışkı yapıyorlar. Göstereceğim kardeş. Bak Carlos Reis'i salıyoruz arkadaşlar. Evet. Lucky direkt oraya niye girdi biliyor musunuz? Fare oradan kokusunu alıyor arkadaşlar. Aramasını taramasını yapacak. Mesela Carlos'un dışkı bölgesi bu taraf arkadaşlar. Buraya bu kadar dışkı yapmış. Eğer ki güzel ev yemeği, işte böyle gerçekten bizim bildiğimiz, içeriğini bildiğimiz şeyler yeseydi bu kadar dışkı yapmıyorlar. Ama kuru mama yerlerse arkadaşlar böyle sorun oluyor. Ne oluyor lan? Bir bakalım mı altında fare var mı? Melih orada ne var kanka? Bir bak hele arkasına lan.
Hiçbir şey yok abi.
Yani düz bir zemin mi var?
He.
Farenin gireceği çıkacağı yer var mı?
Var. O en köşe.
Hadi canım. Delik mi orası?
Vallahi delik mi değil mi bilmiyorum.
Lucky bir geç hele oradan kızım. Arkadaşlar
Şuradan bakayım bir.
şöyle bir açalım.
Aa, şu şurayı kokluyor. <laughs> O nasıl nefes alıyor.
Bak bak bak. Arkadaşlar orada delik var. Demek ki neymiş? Orada fare varmış. Bir de şu deliğe genelde geliyorlar arkadaşlar. Şöyle bir çekelim.
Bak şurada bir delik görüyorsun değil mi?
Hadi.
Ee, buradan yakaladık zaten bir defa. Bazıları şunu diyebilir. Kardeşim işte farelere neden zarar veriyorsun? Öyle demeyin arkadaşlar. Burada çoğaldı mı önüne geçilmiyor. Yani bir süre sonra artık rahatsız oluyoruz. Yani kimse de yaşam alanında çok fazla fare istemez. İsteyen de varsa gelsinler, ben sahiplendireyim arkadaşlar. <laughs> Bedava bir şekilde. Ama çok fazla fare de olmuyor gerçekten. Şu dışkıyı temizleyelim hemen arkadaşlar. Şöyle kardeş şurayı açalım. Bakın arkadaşlar bu işin bu kirli kısmı. Tamam mı? Bu beş dakika önce çıkan dışkılar. Çok da göstermeyelim kardeş. Yani şimdi hayvanlar güzel görünüyor. Genç kardeşlerimiz çok hevesleniyor. Ama bu işin arkadaşlar böyle dışkı ve temizlik sorunu var. Yani bunu göze almanız gerekiyor gerçekten. Eğer ki bunu göze almıyorsanız bu iş size göre değil arkadaşlar. Yani bu dışkıları her gün temizlemek zorundasınız. Arkadaşlar şimdi şu alanı bir temizleyelim. Şimdi köpek beslemek, hayvan beslemek bunlar çok güzel şeyler. Çok güzel şeyler. Ama şimdi bunlar doğada olmadıkları için bunların temizliğini bizim yapmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Bir de mamaları çok pahalandı maalesef arkadaşlar. Buradan cidden eğer ki bilmiyorum bizi yetkili birisi izler mi ama izlerse de ricamız arkadaşlar şu hayvansal ürünlerin, yani kedidir, köpektir, güvercindir, tavuktur. Bu tür insanların stres attığı, hobi amaçlı yaptığı hayvanların mamaları, yemekleri, aşları, vergileri biraz daha düşük olsa çok daha iyi olur. Yani buradan yetkililer izlerse arkadaşlar bu da bizim talebimiz olsun. Çünkü gerçekten çok pahalı olmaya başladı. Ne yapıyorsun lan sen? Koku geveliyor lan burada. Gel. Belki bırak. Bak şimdi. Bak.
Vallahi abi sana helal olsun ya.
Niye lan?
Sen altı tane köpek besliyorsun, ben bir tane besliyorum. Canım çıkıyor.
<laughs> Kardeş çok zor ya. Arkadaşlar gerçekten dışarıdan göründüğü gibi değil. Şimdi bazen mesela aileler bana diyor ki ya işte çocuğumuz seni izliyor. Senin yüzünden köpek almak istiyoruz. Senin yüzünden kedi almak istiyoruz. Şimdi bunlar çok güzel şeyler. Çocukları sigaraya, alkole veya farklı bir maddeye değil de arkadaşlar öyle hayvanlara yöneltmek çok güzel bir şey. Ama şimdi çocukların da şunu bilmesi gerekiyor. Arkadaşlar küçük kardeşlerim, bakın bunları aldığınızda tatile böyle kafanıza göre tatile gidemiyorsunuz. Bunları emanet edeceğiniz bir aile bulmanız lazım. Güvendiğiniz kişi bulmanız lazım. Eğer öyle bir kişi bulamıyorsanız hiçbir hayvanı sahiplenmeyin. Balık bile sahiplenmeyin. Çünkü diyelim bir hafta tatile gittiniz. Ben mesela hiç bir hafta tatile gitmedim bunları <laughs> aldığımdan beri arkadaşlar. Hiç tatile gitmedim. Haksız mıyım lan? Söyleyin. Bak şurada bir kova dışkı var. İki günlük herhalde bu arkadaşlar. Toplu halde bunu boşaltıyoruz. Yani bunların sorumluluğu çok fazla. Lan ne yapıyorsun lan? Böyle anormallikleri var. Şöyle açalım.
Şimdi bazen diyorsunuz ya abi işte buralar neden dağınık, niye öyle yapamıyorsun, böyle yapamıyorsun. Göründüğü gibi değil arkadaşlar. Çünkü bunların zaten temizliğiyle, yemeğiyle, suyuyla yani bayağı mesai harcıyorsunuz. O yüzden hayvan sahiplenirken, bakın muhabbet kuşu dahi sahiplenirken on defa düşünün. Her zaman kötü ihtimalleri düşünün. Acaba benim başıma bir şey gelirse buna kim bakar? Veya tatile gidersem bunu kime emanet edebilirim diye düşünmenizde fayda var. Yoksa hayvanların günahına girmiş oluruz. Carlos buraya gel. Çok uyanık ya. Carlos buraya gel lan. Şerefsiz. O çok uyanık, orada beklemesinin sebebi arkadaşlar. Carlos zıpla. <laughs> Aferin sana. Bak bak bak. Burada beklemesinin sebebi topa daha yakın olmak için. Bak şimdi bak. Hoppa. Aferin sana Lucky. Gel Lucky gel. Eskiden şov yapardın bize, şimdi de yap. Arkadaşlar Lucky eskiden çok iyi alıyordu. Uzun zamandır yapmıyoruz. Bakalım performansı hala iyi mi? Gel bakalım Lucky.
La Lucky emekliye ayrıldı abi.
Sen değil, sen değil. Yok yok, Lucky zımba gibi.
<laughs>
Lucky. Lucky. Aferin Lucky. Lucky. Aslanım be. Gördünüz mü arkadaşlar? Zımba zımba. Rita dur Rita, sakin ol. Lucky gel. Bak şimdi havaya atarsam kim alır sence?
Lucky alır.
Lucky. Ay, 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 ağlamadı lan.
Lucky sanki birazcık ondan çekiniyor.
Şimdi şöyle, Lucky çok saygılı bir köpek. Gerçekten mesela o yakınsa bırakıyorum ha. Hadi lan diyor, sen al bu sefer. Evet arkadaşlar, böyle güzel gece gece doğaçlama video oldu. Aha topu getirdi valla.
Bitirme bitirme diyor.
Aslanım be. Lucky son bir şuradan şov yapar mısın bize? Melih hazır mısın kardeş?
Evet.
Lucky. Hoppala. Hadi atlasanız oğlum. Hadi atlayın. Ne oldu, atlayamadın? Bu atlıyor bu arada arkadaşlar. Bak şimdi. Lucky gel. Arkadaşlar bakın Carlos atlayacak. İçeri geçeceğim, bak Carlos'a iyi bak. Gördün mü? <laughs> Aferin Lucky. Lucky. Hoppala. Rita. Rita sen de atlayabilirsin. Rita hadi atlarsın. Rita. Rita atlasana. Dur Melih'i o tarafa atıyorum. Aa vallahi dışarıda çıktı lan.
<laughs>
Carlos. Lucky.
Aa bak gene zıpladı. <laughs>
Carlos. Rita müsaade et. Oo gördün mü? Lucky Carlos tut. Oo gördün mü? Süper lan.
Çok güzel oldu ha.
Vallahi ikisi birden nasıl atladı?
Aynı anda zıpladılar.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Vallahi kısa da bir böyle video oluşturdum sizler için. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Bedava bir şekilde oradan abone olma tuşuna, bir de beğenme tuşuna basarsanız efsane olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu topu fırlatma ve Lucky'nin topu getirmesi arkadaşlar. Beğenin herkese gelsin. Abone olan herkese gelsin. Aferin Lucky. Tut bakalım onu. Haydi görüşmek üzere.